CV'lere yazılmalı söylenen tüm yalanlar, iş çevirmeler, işgüzarlıklar. CV'lere bir bir yazılmalı büyüklü küçüklü tüm günahlar. İrili ufaklı tüm soykırımlar, tüm kırımlar. Değil mi ki kariyer çağın bir gereğidir? Kişisel gelişim ve kitle imha silahları ve gayri safi milli hasıla grafiği değil mi ki hızla yükselmektedir? CV'ler eksik kalmamalı. Tüm kişisel ve kolektif yalanlardan, sol taraftaki meleğe fazla mesai yaptıran tüm günahlardan. Çiğnenmiş yetim hakları, hor görülmüş öksüzler, yok sayılmış alın teri. Hiçbiri CV'lerden eksik kalmamalı. Nasılsa kaşlar çatılmayacak, buğz edilmeyecek zalime. Değil mi ki el acemi kalacak, dil lal ebkem. CV'leri de yazılmalı gururla. En küçüğüne varana dek tüm günahlar. Ve tüm günahkarlar kabarık CV'lerle varmalı defteri sol elden almaya.